Değerli dostlar, ben Ergun Sözen, Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri ve Hababam sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni. Maalesef bugün yine konumuz S M A hastası küçük bebeklerimiz. Gülsima Önder de bunlardan maalesef biri ve sizlerin şiddetle yardımına, desteğine ihtiyacı var. Bizler Hababam sınıfının gelmiş geçmiş tüm sanatçıları adına bu topluma güveniyor ve sizlerin Gülsima bebek için de elinizden geleni esirgemeyeceğinizi biliyoruz. Bu nedenle Gülsima bebeğimiz için de bu desteğin bir an önce verilebilmesi ve S M A hastası tüm bebeklerimizin artık bu sorunları yaşamaması için yardım istiyoruz, destek istiyoruz, dayanışma istiyoruz. Haydi Türkiye, sen istersen her şeyi başarırsın. El birliğiyle, gönül birliğiyle Gülsima bebeğimizi de bir an önce kurtarıp yarınlara kavuşturalım.